Evet sevgili balıklar, hoş geldiniz yayınımıza. Güneş'in İkizler Burcu'na geçişini konuşuyoruz. 20 Mayıs'ta giriş yapacak Güneş İkizler Burcu'na ve 21 Haziran tarihine kadar İkizler'de kalacak. Güneş İkizler'de, Güneş tanınma, mantıklı iradi kararların, kendi irademize verdiği kararları anlatır. İkizler Burcu da objektif, tarafsız, duygusallıktan uzak bir burç olduğu için bu anlamda faydalı geçireceğimiz bir süreç ve sizlerin de dördüncü evinden transit edecek Güneş. Neler getirebilir balıklara Güneş'in bu geçişi?
Evet, Güneş biraz önce de Halit'in anlattığı gibi ikizlerde olduğu için iletişimi çok kuvvetlidir ve konuşmak ister, vermek ister, bilgi paylaşmak ister. Bunu ailenizle yapacaksınız ve Güneş yönetmeyle alakalıdır. Yönettiğimiz ve kendi gücümüzü ortaya koyduğumuz yer. Demek ki bir aylık bu süreçte zaten Merkür de burada, Venüs de burada. Sizin fiziksel gücünüz de dahil, yani hani bütün zihinsel gücünüz de dahil aile konularına, yuva konularına, aile hayatına, aile ilişkilerine ve yerleşim konularında bir takım düzenlemeler ve kararlar vermek durumunda kalacağınızı gösteriyor ve burada aslında bir nevi aileyi yöneten durumunda olacaksınız.
Hı hı.
Gayrimenkul satışları söz konusu olabilir. Gayrimenkul kiraya verebilirsiniz. Siz yer değiştirebilirsiniz. Taşınmalar söz konusu olabilir. Aileyle iletişim artacaktır ve özellikle de ebeveynlerinizle ilgili bir takım problemler, sıkıntılar, anlaşmazlıklar varsa geçmişe yönelik. Şimdi onlar tekrar bir gündeme gelecek ama şimdi iletişim ve kendinizi ifade etme daha kuvvetli olduğu için aileye yönelik aslında da bir orta yolu bulma, bir uzlaşma söz konusu olabilir.
Evet. Hı hı.
Miras temaları gündeme gelecektir bu arada. Yani ailecek toplanıp bir paylaşımlar, çünkü Merkür yönetiminde bu üçlü, dolayısıyla dörtlü hatta imzalar, bir paylaşımlar, bir paylar söz konusu olacaktır.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ayrıca burası bizim iç dünyamızla ilgili dördüncü ev. Dolayısıyla kendinizi yeniden yapılandırdığınız ve bunu aslında güneş bulunduğu alanı aydınlatır. Kendi iç dünyanızın aydınlanması. Çünkü dördüncü ev en karanlık evlerden bir tanesidir göremediğimiz, 12.
Hı hı.
evimiz sırtımızda kalıyorsa bu da tam göremediğimiz veya yüzleşmek istemediğimiz şeylerle alakalı.
Evet. Hı hı.
Şimdi geçmişe ait tüm konularla yüzleşme zamanı. Yani isteyip istememek değil, kontrol dışı burası.
Evet.
Burası yüzleşecek.
Kesin.
Fakat Kuzey Ay düğümü 4. evden transitine başladı ve 1,5 sene neredeyse bu evden transit yapacak.
Hı hı.
Dolayısıyla geniş bir eve taşınabilirsiniz. Ailenize yeni bir birey eklenebilir. Ebeveynlerin sorumluluklarını alabilirsiniz.
Hı hı.
Bir mal alabilirsiniz, yani taşınmaz alabilirsiniz. Bu ev olabilir, arsa olabilir, temelden bir eve girebilirsiniz.
Evet. Hı hı.
Çünkü 4. ev toprakla alakalı. Fakat bunları yaparken de şimdi para evini de bu eve bağlıyor. Dolayısıyla aslında gayrimenkullerden kazanmak, evi işi daha eve taşımak ve geniş bir eve taşınıp bir odayı da çalışma odası yapmak gibi planlar da, değil mi, söz konusu olabilir.
Evet.
Ayrıca Güneş sizin 6. ev günlük rutinlerinizi de buraya getirdiği için, yani demek ki bu süre zarfında daha çok dışarıda olmaktan ziyade, daha sosyalde olmaktan ziyade, görünür olmaktan ziyade daha evinizde, daha ailenizle beraber vakit geçirmek isteyeceksiniz.
Hı hı.
Yine burası iş evi olduğu için yani kuvvetle muhtemelen yükselen balıklar kendilerini dışarıda çalışmak yerine evde, eve, evet, enerji, odak tamamen evde diyebiliriz.
Evde. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca Venüs'le beraber tabii ki kardeşler evi de iletişim, yazma, eve çekilip yazabilirsiniz.
Geliyor.
Bugüne kadar yarım kalmış olan eğitimle ilgili siz, özellikle sizin verdiğiniz eğitimlerle ilgili online başlayabilirsiniz.
Hı hı.
Evden satışlar yapabilirsiniz. Yakın çevrenizi daha çok ev alanında ağırlamak istersiniz. Çünkü orası sizin güvendiğiniz bir yer sonuçta.
Evet. Hı hı.
Peki senin eklemek istediğin bir şey var mı burayla ilgili?
3 Haziran tarihi önemli. Yani evde güzel şeyler de olabilir. Bir küslük varsa bunların barışılması, güzel iletişimin kuvvetli olduğu bir gün de olabilir. Fakat buraya Mars'tan bir kare geliyor. Mars sizin birinci evinizden geçiş yapıyor ve dolayısıyla özgür hareket etmek istiyorum, bağımsız hareket etmek istiyorum deyip işte aileye bağımlı kalmak ya da aile büyükleriyle bu özgürlük konusunda bir takım çatışmalar yaşanabilir.
Evet.
İşte babayla, daha çok erkek figürleriyle olabilir bunlar.
Çünkü uzaklara gitmek istiyor gibi bir işaret var şu an yükselen balıklarda.
Hı hı.
Çünkü bu akrep sizin uzaklar eviniz olan, yurt dışı eviniz olan 9. evi bağlıyor.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Ve burada Mars 1. evinizde olduğu için balıkta dikkat edin, aslında problem sizden çıkabilir. Siz alınganlık yapabilirsiniz, siz yanlış anlayabilirsiniz ve çatışmacı, yani aslında burada pasif agresif bir manipülasyon söz konusu olabilir aileye karşı da.
Evet. Evet, genel anlamda da 3 Haziran tarihi ilişkiler konusunda da her türlü ilişki konusunda önemli bir tarih.
Evet.
11 Haziran tarihinde yine Neptün'den bir kare var. Yine fedakarlık ve işte ailevi meseleler özellikle ön planda olacak. Bunlar arasında daha fedakar mı davranayım, bilinçli, mantıklı mı davranayım arasında gitgeller yaşayabileceğiniz bir dönem. Bir ev almak istiyorsanız, taşınmak istiyorsanız da 20 Haziran tarihinde Güneş Kuzey Ay düğümüyle kavuşum yapacak.
Evet.
Rahat, güzel bir akış olabilir. Gayrimenkullerle ilgili, ailevi konularla ilgili karar vermek için 20 Haziran tarihini kullanabilirler.
Ayrıca bir şey daha eklemek istiyorum balıklara. 7. evi de 4. eve getiriyor. Baba tarafından, yani baba tarafından miraslar, dededen kalma, onun dedesinden kalma gibi miraslar ve davalık durumlar söz konusu olabilir, hareketlenebilir. Eğer bekar bir balıksanız evlilik adımları atılabilir arkadaşlar.
Hı hı.
Çünkü evlilik evini de buraya getiriyor ve bir zaten de bir yer değiştirme, taşınma yine kendilerin
Evet. Gündeminde olur.
gündeminde olacak diyebiliriz. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Sağlıkla kalın, neşeyle, mutlulukla kalın. Diğer yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili balıklar.
Hoşça kalın.